Bu uygulamayı altı Mart iki bin yirmi üç tarihinde yükledim. Verilerimin hiçbir yere aktarılmasını, iletilmesini ve erişilmesine izin vermişyorum. Aksi takdirde yasal haklarımı sonuna aktar <laughs> kullanırım. İsmi de maalesef yalnız. Yani neden yalnız olduğun o kadar net anlaşılıyor ki var ya. <laughs> Bu uygulamayı üç Aralık iki bin yirmi iki tarihinde indirdim. Fotoğraf, ses kaydı, video, belge, herhangi özel bir paylaşımımı farklı bir şeyde paylaşılmasına iznim yoktu. Bu tarz bir şey yaşandığı takdirde yasal haklarımı kullanacağım. Bu uygulamayı on sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Google Play güvencesiyle indiriyorum. Herhangi bir medya, ses, resim ve benzeri dosyaları do-, dosyalarına erişim iznim yoktur. Do-, do-, dosyalarına öyle bir yazmış ki sanki kendi dosyalarına erişemiyor. <laughs> Adama yardım edin. <laughs> Bu uygulamayı on altı Kasım iki bin yirmi iki tarihinde gece on iki yirmi saatinde Google Play Store indirmiş bulunmaktayım. <laughs> Bu, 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 bu telefonun içinden herhangi belge, video, ses kaydı ve benzeri bir şey sosyal medyaya veya başka birine aktarılırsa yasal işlem başlatılacaktır. Ya Zeynep'ciğim, gecenin on ikisinde sen ne yapıyorsun ya? Ne arıyorsun burada? Derdin ne? Koy kafanı yastığa uyu. <laughs> Uygulamayı Play Store güvencesiyle yüklüyorum. Eğer mesaj, numara, herhangi bir fotoğraf, mesaj, bilgi aktarımı olursa haklarımı sonuna kadar. <laughs> Bu uygulamayı yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde saat yirmi elli altıda Google Play Store güvencesiyle indirmiş bulunmaktayım. Herhangi bir belge, video, fotoğraf, ses kaydı, video ve benzeri gibi bilgilerimin alınması ve çalınması durumunda yasal haklarımı dışa aktaracağım. <laughs> Bu uygulamayı sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde indiriyorum. Herhangi bir şeyim dışarı aktarılırsa adli işlem başlatıp dava açacağım. beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde uygulamayı yükledim. Telefonumdan herhangi bir bilgi aktarımı... Evet. Benim de artık beynim yanıyor bir süre sonra. Bana hak verin yani. Telefonumdan herhangi bir bilgi alınmasına iznim yoktur. Yetkili kişilerce adli işleme tabi olur Play Store. <laughs> yirmi dokuz Aralık iki bin ana doğum günüm lan. Saat yirmi üç onda bu uygulamayı indirmiş bulunmaktayım. Bir ton resim, fotoğraf vesaire bulunmakta. Telefonda bir şey olursa sıkıntı olur, haberin olsun. <laughs> Bunlar yavaş yavaş racon kesmeye başlıyor oğlum. Ne ara bu noktaya geldi? <laughs> Bu uygulamayı on sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde indirdim. Belgelerinin video ve benzeri ürünlerin gizliliği paylaşılır da Google Play Store Y yasal süreç <laughs> başlatacağım. Ya nasıl okuyacağımı şaşırıyorum. Nerede nefes alacağımı şaşırıyorum ya. Hayatım kaydı. <laughs> Bu uygulamayı yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi ikide indirdim. Eğer kişisel verilerim veya kişisel fotoğraflarım bi-, bir yere sızdırılırsa hukuki işlem başlatmaktan çekinmem. Haklarımı bilen ve savunan bir insan. <laughs> Bu uygulamayı dört Aralık iki bin yirmi ikide Google PlayStation güvencesiyle indirdim. Fotoğraf, ses, haydi mesaj ve, ve benzeri paylaşılırsa hukuka başvuru yaparım, bilginiz. Bu uygulamayı otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde saat on yedi yirmi altıda indirdim. Ağaç ki-, kişisel bilgileri veya özel kişi... Oğlum ya yorumu siktir et. Ağaç ne? <laughs> Galiba eğer yazacaktı, telefon ağaç diye düzeltti de. Ya hiç mi okumuyorsunuz ne yazdınız? <laughs> Ya ne, neye uğradığımı şaşırdım ya. <laughs> Dur bari sonunu da okuyayım ya. Veya özel kişisel gibi içerikler iznim olmadan yayımlanırsa bütün yasal haklarımı kullanmaktan çekinmeyeceğim. Bu uygulamayı on yedi otuz dokuzda indirdir. Kişisel <laughs> verilerime girmesini istemiyorum. Mesajlarımı okumasını istemiyorum. Kameraya sızıp fotoğraflarımı ve videolarımı çekmesini istemiyorum ve diğer şeyleri de sa-, diğer şeyleri de sadece uygulamayı kitlesin. Başka bir şey yapmasın, yok, yoksa mah-, mahkemede <laughs> görüşeceğiz. Çok iyi. Gerçekten tavsiye ederim ama daha iyi olması için arka plana renk veya fotoğraf koya, koyabilinse çok daha iyi olabilirdi. Yine de çok güzel. <laughs> Baba bir şey diyeceğim. Kasap et derdinde, koyunca <laughs> derdinde. Abi bu ne ya? Herkesin derdi farklı ya. Millet dosyalarının korunması konusunda dosyalarının kıçının peşinde koşturuyor. Bu manyak arka planı beğenmiyor ya. Herkes ayrı telden çalıyor. <laughs> Uygulama çok güzel. Dümenlik açısından bir, bir numara ama mesela ay-, ayarlatım mı da kilitledim ve ayarlar da bir şeye girsem sonra ayarların ana merkezine gelince yin-, yine kitleyiciyi açmam gerekti. O yüzden bir puan kırdım. Oğlum ben ne okudum lan? <laughs> Ya birazcık da öz eleştiri yapın. Bir gidin aynaya kendinize bakın. Az da kendinizden puan kırın ya. Hep mi kabahat başka şeylerde ya? Canı isterse şifre soruyor. İstemezse direkt açıyor. Şahsen beğenemedim. Ayrıca parmak izim gibi kişisel verilerimi almadığınızı umuyorum. Öyle bir tatsızlık yaşanmasını kimse istemez bence, değil mi? <laughs> Oğlum bun-, bunlar iyice kabardı başımızda ya. İyice şantajlar, tehditler havalarda uçuşuyor. Sakin olun birazcık oğlum. <laughs> Bu veriyi güvenlik için yükledim. Verilerim yükleniyor. Dış mehraklara pay-, paylaşılmasını <laughs> Ke- kesinlikle kabul etmiyorum. Play Store. <laughs> Kişisel verilerimi korumak amacı ile indirdiğim bu uygulamada herhangi bir der- derecede te- telefonumdan bilgi sızdırılması halinde veya mağduriyetimden ve başıma geleceklerden Play Store sorumludur. on altı Mayıs iki bin yirmiden itibaren parmak izim kullanılırsa tek sorumlu Play Store'dur ve <laughs> bu uygulamayı güvenlik için yüklüyorum. Başıma gelecek her şeyin sorumlusun Google Play Store ve <laughs> bu uygulama. Ya abicim ya. Ya şu, şu yorumlar yorumlar yüzünden vurgu tonlamam değişti. Telaffuzum değişti. Ya nasıl okuyacağımı şaşırıyorum yorumlar ya, kafayı yiyeceğim ya. Bir anda öyle bir ek kullanıyorlar ki, bir anda öyle bir kelimeyi zırt diye karşıma çıkartıyorlar ki sesimin tonu değişiyor, bir anda modum <laughs> değişiyor ya.